İntikam, karanlıkta büyür, sessizce filizlenir. Kökünü kayıptan alır. Yapraklarını öfke büyütür ve solarken seni de birlikte çürütür. İntikam, belki de duyguların en tatlısı. Bize kötülük yapana kötülük yapmak, canımızı yakanın canını yakmak. İnsanlık kadar eski bir duygu. Bu duygu sinemada, edebiyatta, sanatın pek çok dalında sürekli işlendi. Bazen intikam almanın hazzı ele alındı, bazen intikamın yarattığı trajediler. Ama hiçbir eser bence intikamı The Last of Us serisinin ikinci oyunu kadar iyi anlatmadı. İntikamın öznesini ve nesnesini aynı anda deneyimlediğimiz bu oyun bize hem intikam almak isteyen hem de intikamını almış iki insanın gözünden bir trajediyi anlatıp yüreğimize dokunup şu soruyu sordurttu. İntikam almaya değer mi? Tüm bu intikam meselesine girmeden önce size ilk oyunu ve her şeyin başlamasına sebep olan Joel'u anlatmama izin verin. Yakın ve korkutucu bir gelecekte böceklerini konak olarak kullanan Cordyceps mantarı evrimleşmiştir. Belki havanın bir iki derece daha ısınması, belki ozon tabakasının incelmesi, yani küresel ısınmanın sonuçları mantarı evrimleşmeye itmiş ve artık insanların vücut ısılarında da yaşayabilir hale gelmiştir. Konağın zihnini yok eden bu mantarın tek amacı ise diğer tüm türlerde de olduğu gibi daha fazla yayılmaktır. Bu zombi salgını patlak verdiğinde Joel, kızı Sarah ve onun amcası Tommy cehennem yerine dönen yaşadıkları banliyöden kaçmaya çalışırlar. Dışarıda neler olup bittiğini anlayamıyorlardır. Herkes insanları delirten bir hastalıktan söz etmektedir. Üçü ana yoldan şehir dışına çıkmaya çalışır fakat yollar tıkalıdır. Ara yollara girdiklerinde ise etrafı saran kaos yüzünden kaza yaparlar. Güç bela kırsal araziye çıktıklarında yolları bir asker yüzünden kesilir. Askere verilen emir kesindir. Acımadan ateş açar. Çıkan arbedede Sarah vurulur ve hayatını kaybeder. Aynı arbede Sarah'nın babasına hediye ettiği saatin de kırılmasına sebep olur. Bir babanın yaşayabileceği en büyük trajediyi yaşayan Joel'un zamanı tam o anda durur.
Please, please, please don't do this. Please.
Aradan geçen yirmi yılın ardından Joel, ketum bir adam haline gelmiştir. Federal Afet Müdahale Ajansı, yani Fedra'nın kurduğu bir koloni yerleşkesinde kaçakçılık yaparak hayatını idame ettirmektedir. Joel bir gün sıra dışı bir iş teklifi alır. on dört yaşındaki bir kızı Ellie'yi ateş böcekleri olarak adlandırılan devrimci milis gruba teslim etmesi gerekiyordur. Ellie iki hafta önce arkadaşıyla birlikte ısırılmış fakat hayatta kalmıştır. Cordyceps'e karşı bağışıklığı olan bilinen tek insandır. Ateş böcekleri de Ellie'nin bağışıklığından bir aşı üretebileceklerini ummaktadır.
Joel içinde umut kırıntısı kalmayan bir adamdır. O yüzden tüm bu hikayeye inanmamayı seçer. Ama değer verdiği nadir insanlardan biri olan Tess, son nefesinde kızı Joel'a emanet edince adamın pek seçme şansı kalmaz. Ellie ile birlikte neredeyse tüm ülkeyi baştan aşağı dolaşacakları yolculuklarına başlarlar. Ebeveynlerini kaybetmiş Ellie ile kızını kaybetmiş Joel arasında bir ilişki gelişir. Birbirlerinin eksiklerini tamamlayan ikili adeta baba kız olurlar. Tabii bu hemencecik olmaz ama yağmacılar, hastalıklılar, yamyamlar gibi tonla badireyi atlattıktan sonra ikisi epey yakınlaşır. Nihayet ateş böceklerine ulaştıklarında ise Joel bir seçim yapmak zorunda kalır. Ya dünyayı kurtaracaktır ya dünyasını. Joel'un yapacağı bu zor seçim, ateş böceklerinin liderlerinden olan Jerry Anderson'ın yaptığı bir diğer zor seçim yüzündendir. Ellie'yi etkileyen mantar kızın tüm beynine yayılmıştır. Eğer bir tedavi üretmek istiyorlarsa kızın beynini çıkartıp incelemek zorundadırlar. Tabii bu süreç Ellie'nin de ölümüyle sonuçlanacaktır. Jerry aynısı kendi kızının başına gelseydi ne yapardı? Bir baba olarak hiçbir zaman emin olamasa da ameliyatı yapmaya karar verir. Klasik bir tramvay problemi ama bu sefer rayların diğer tarafında dünyadaki tüm insanlar var. Joel ise ne yapacağını bir an bile düşünmez. Bu salgın ondan bir kere dünyasını almıştır zaten. Bir kez daha aynı şeyi yaşamayacaktır. Bu dünyanın her şeyini, tüm umudunu çalmak bile olsa. Joel kendine gelir gelmez tüm ateş böceklerini öldürerek ameliyathaneyi basar. Takip edeceklerini düşünerek oradaki doktorları bile acımadan katleder. Jerry Anderson dahil. Baygın durumdaki Ellie'yi de alarak hastaneden kaçar. Ufak bir soluklanıp olaya nesnel gözle bakmaya çalışalım. Zaten büyük bir trajedi yaşayan Joel'la empati kurabilmemiz kolay olsa da onun bencilliği yüzünden dünyanın geri kalanı her gün benzer trajediler yaşamaya devam edecek. Üstelik Ellie'nin bilinci yerinde olsaydı bağışıklığının bir anlam ifade etmesi için gözünü bile kırpmadan kendini feda ederdi. Evet, Joel bir kahraman değil ama bu eylemiyle kötü adam olmaya epey yaklaştığını söyleyebiliriz. Öte yandan ateş böcekleri de o kadar masum değil. Birincisi, tedavi ihtimali kesin değil. Last of Us dizisinin de bize söylediği gibi mantar insanlığın karşılaşabileceği tüm virüslerden daha tehlikeli. Çünkü virüsler ne kadar ölümcül olursa olsun bağışıklık sistemi tarafından tanınabilir ve zamanla tedavi geliştirilebilir. Ancak mantarlar, özellikle de Cordyceps gibi parazit türler tamamen farklı bir canlı türü. Onları aşı ile yenmemiz mümkün değil çünkü onlar bir mikroorganizma değil. Tüm bunları bilmesine rağmen umuda sarılan Jerry Anderson, Ellie'nin ayılıp fikrinin sorulmasını bile beklemeden, Joel'la vedalaşmasına dahi izin vermeden aynı şey kendi kızının başına gelseydi ne yapacağını düşünmemeye çalışarak ameliyata girişir. Kimi suçlarsak suçlayalım, olan olur bir kere. Nefret ve şiddet döngüsü başlar. Babasının cansız bedenini gören Abby Anderson intikam yeminini eder.
Bizi incitirseniz kanamaz mıyız? Bizi gıdıklarsanız gülmez miyiz? Bizi zehirlerseniz ölmez miyiz? Ve bize kötülük ederseniz intikam almaz mıyız? İntikam, biri bize ya da bir sevdiğimize zarar verdiğinde hem kendi çapımızda adaleti sağlamak hem de öfkemizi dindirmek için başvurduğumuz eylem. İntikam almanın büyük bir hazzı var. Empati kurduğumuz bir karakterin intikamına tanık olduğumuzda içimizde garip bir tatmin hissi oluşuyor. Ama ya sonrası? İntikam aldıktan sonra gerçekten yüreğimiz soğuyup içimizdeki acı diniyor mu? Yoksa içimiz eskisinden bile boş bir hale mi geliyor? İntikam almanın motivasyonlarına baktığımızda ilk göze çarpan şey adalet duygusu oluyor. Fakat bireysel bir adalet gerçekten adalet midir? Hem yargıç hem cellat olmak. Belki gerçekten de kısasta hayat vardır. İnsanlığın ilk yazılı kanunlarından Hammurabi tabletlerinde yer alan göze göz, dişe diş kanunu bize bunu söylüyor. Ama öyleyse bile yargılamanın devlet gibi tarafsız bir otorite tarafından var olan kanunlara bağlı kalınarak yapılması gerekir. Fakat salgın sonrası bir dünyada hukuktan söz etmek nafile. Herkesin kendi adaletini bireysel olarak sağlamaya çalıştığı bir zaman. İşte bu yüzden bireysel adaleti sağlama girişimi anlaşılabilir ama ne kadar doğru olur? Biz sadece akılcı değil, aynı zamanda duygusal varlıklarız. Resmin tamamını görmekten aciziz. Yargılarımız nasıl nesnel olabilir? Hikayenin hep bir tarafını dinliyoruz. Peki ya diğer taraf? İşte Last of Us bu noktada parlıyor. Çünkü bize öykünün iki tarafını da gösteriyor. Oyuncuyu hem Abby hem de Ellie'nin yerine koyarak tekil bir doğru olmadığını hissettiriyor. Bu oyunu oynarken intikam almaktan haz duymuyoruz. Bir trajediye tanıklık ediyoruz. Ve intikamın insanın içini nasıl kemirdiğini, onu nasıl yalnızlaştırdığını görüyoruz. Ateş böcekleri dağıldıktan ve babası öldürüldükten sonra Abby, Washington Kurtuluş Cephesi, V L F adında yeni bir organizasyona dahil olur. Ne için savaştığını unutan, öfke ve görev bilinciyle hareket eden bir askere dönüşür. Tüm yakıtı sadece intikam olan bu genç kadın, arkadaşlarıyla birlikte nihayet Joel'u bulduğunda kendisini biraz önce kurtarmış olan bu adamı acımasızca öldürür. Tommy ve Ellie'nin gözleri önünde.
Joel, ayağa kalk.
Hikayenin diğer tarafına geçtiğimizde Ellie'nin yasını bile tutmadan kız arkadaşı Dina ile birlikte Abby'nin peşine düştüğünü görüyoruz. İnsan yas tutarken iki yola sapar. Ya kaybıyla yüzleşip bunu aşar ya da boşluğa düşerek içindeki öfke filizlerinin büyümesine izin verir. Ellie hem kendisine öfkelidir hem de Abby'ye. Kendisine öfkelidir çünkü Joel'u affedememiştir. Er ya da geç gerçeği öğrendiğinde Joel ile arası bozulmuş, aylar boyunca onunla konuşmamış, ona kötü davranmıştır. Nihayet öfkesi azalmaya başladığında onu affetmeyi denemek ister. Joel'un öldüğü akşam onunla film izleme planları bile yapmıştır.
Abby öfkelidir çünkü ondan sadece Joel'u değil, Joel'u affetme fırsatını elinden almıştır. Joel son nefesini kalbi kırık vermiştir. Bu yüzden Ellie'de artık sadece nefret vardır. Canavar bildiği Abby'ye bedel ödetmek ister. Fakat Nietzsche'nin de dediği gibi canavarla savaşan kişi dikkat etmelidir. Uzun bir süre karanlığa bakarsan karanlık da sana bakar. Ellie, V L F'den olduğunu öğrendiği Abby'yi bulmak için Seattle'a giderken ardında cesetler bırakır. Abby'nin arkadaşlarının izini sürerken onlara işkence eder, kendisini ve Tommy'yi sağ bırakan bu insanları acımadan öldürür. Oysa ki bu hikayede en az suçlu onlardır. Onlar da Joel'un ölmesini istemiştir ama Abby'nin sergilediği vahşet aradıkları adalet değildir. Bu yüzden de Abby ile aralarındaki bağ zayıflamıştır. İronik ama onlar da bir nevi Abby'ye kırgın ölmüşlerdir. İntikam işte bir yangın misali herkesi yakan bir ateş. Abby intikamını aldıktan sonra da iyileşememiştir. İçindeki öfke dinmiştir dinmesine de geriye sadece büyük bir boşluk kalmıştır. V L F'ye olan inancını kaybeder. Artık savaşın değil, kurtuluşun kefaretinin peşindedir. İşte bu noktada Serafiler tarafından hedef alınmış iki çocuk karşısına çıkar. Lev ve Yara. Serafiler radikal bir dine inanan bağnaz bir topluluktur. V L F ile de çatışma halindedirler. Ancak bu savaşta her iki taraf da masum değildir. Serafiler geleneklerine sıkı sıkıya bağlıyken V L F eski baskıcı rejim Fedra'ya benzer bir otoriterliğe evrilmiştir. Karakterlerimize dönmeden bu konuya biraz açıklık getireyim. Fedra, A B D'nin çöküşünden sonra acil durumları kontrol altına almakla görevliydi. Salgının ardından karantina bölgeleri kurmuş, orduyu kontrol ederek sıkı yönetim ilan etmiştir. Bu süreçte insan haklarını ihlal etmiş, halkı zorla çalıştırmış, gıda kısıtlamaları getirmiş ve muhalifleri ağır cezalandırmıştır. V L F gibi oluşumlar bu baskıya karşı doğmuştur. Ama Nietzsche'nin resentiment ile açıkladığı gibi güçsüzler kendilerini ezenlere karşı doğrudan savaşamayınca öfkelerini içselleştirir ve bu bastırılmış duygular zamanla ahlaki değerlere dönüşür. Güç karşısında çaresiz kalan halk kendi zayıflığını erdem, karşı tarafın gücünü ise ahlaksızlık olarak tanımlar. Nietzsche buna köle ahlakı der. V L F başlangıçta bu köle ahlakı ile doğmuş olsa da iktidarı ele geçirip Fedra'yı yendiğinde aynı baskıcı yapıya bürünür. Bu da Nietzsche'nin öngördüğü gibi döngüyü doğrular. Resentiment ile doğan değer sistemleri gücü elde ettiklerinde eski efendilerinin yolunu izlerler. Zayıfken ahlak adına hareket eden V L F güçlü hale gelince baskının yeni kaynağı olur. Dışlananlar intikamla değil değer yaratımıyla hareket ettiklerini sanarak yeni tiranlıklarının temelini atar. Yani bu oyunda intikamı sadece Ellie ve Abby'nin öyküsüyle sınırlı sanırsak biraz hatalı bir değerlendirme yaparız. Nefret döngüsü her yerde ama Abby bu döngüyü geç de olsa fark etmeyi başarır. Kefaretini ararken de Serafilerin kovaladığı bu iki çocuk karşısına çıkar. Lev ve onun ablası Yara.
Kendi kabilelerinin çizdiği kadere karşı çıktıkları için hedef haline gelmişlerdir. Lev, kabiledeki yaşlılardan biriyle evlendirilmek istenir. Fakat kendini bir kız gibi hissetmeyen, savaşmak isteyen bu çocuk saçlarını kazıtıp gerçeği açıkça ilan ettiğinde inanca karşı geldiği gerekçesiyle kafir ilan edilir. Ablası Yara yakalanır ve işkence görür. Lev ise onu kurtarır. Aynı anda infaz edilmek üzere olan Abby de bu çocuklar sayesinde hayatta kalır. Onlara yardım ederek Serafilerin kampından kaçarlar. Ancak Abby'nin çocuklara desteği sadece bir hayat borcunun sonucu değildir. O borç zaten ödenmiştir. Abby artık içinde dönen nefret döngüsünden çıkmak istemektedir. İçinde bir yerlerde iyi bir tarafının olduğunu kendisine kanıtlamak ister. Çünkü o her zaman etrafına kaos getiren biri değildi. Bir zamanlar bir ateş böceğiydi ve ateş böcekleri nefretten çok umuda sarılan bir gruptu. Belki de ışığı aramayı bıraktığı için bu hale düşmüştü. Ama Owen'ın duyduğu bir söylenti ona yeniden umut verdi. Ateş böcekleri Santa Barbara taraflarında yeniden örgütleniyordu. Belki de hepsi için yeni bir başlangıç vardı. Şimdi hepsi yeni umutlara yelken açabilirlerdi. Abby, Lev, Yara, Owen, Mel. Fakat sonra Lev hariç hepsini kaybetti. Ellie yüzünden. Abby arkadaşlarının cansız bedenleri başında bir kez daha öfkeye boğuldu. Sonunda beklenen yüzleşme gerçekleştiğinde oyuncu olarak kontrol ettiğimiz karakter bu kez Abby'dir. Ellie'nin Owen ve hamile olduğunu sonradan öğrendiği Mel'i kasten öldürmediğini biliriz. Ama trajedi niyetlere değil sonuçlara bağlıdır. Ellie canavarla savaşırken bir canavara dönüşmüştür. İki kız arasında çıkan çatışmada yardım etmek için gelen Jesse hayatını kaybeder. Tommy ise ağır yaralanır. Ellie zor durumdayken kız arkadaşı Dina müdahale eder ama Abby karşısında dayanamaz. Ellie son çare olarak Dina'nın hamile olduğunu söyler. Ki bu doğrudur. Ama Abby yine de pek umursamaz. Lev'in araya girmesi sayesinde daha büyük trajedilerin yaşanması engellenir ve intikamından vazgeçer. Affetmek en büyük intikamdır derler. Çünkü affetmek karşı tarafı değil, insanın kendi içindeki zincirlerini kırmasıdır. Affetmek yalnızca bir merhamet eylemi değil, kişinin kendine uyguladığı en radikal özgürlük biçimidir. Bu bağlamda Abby, Ellie defterini kapatarak onu değil, kendi içine gömülmüş öfke zincirlerini kırar. Babasının, arkadaşlarının ölümüne dair taşıdığı suçluluk, pişmanlık ve nefret artık onu yöneten bir kudret olmaktan çıkar. O intikamını bir kez aldığı için bunun çözüm olmadığını en iyi bilen insandır. İntikam içindeki acıyı dindirmez. Öte yandan Ellie için durumlar farklıdır. Abby'nin aksine o intikamını henüz alamamış biridir. Bu yüzden intikamının içindeki acıyı dindirip dindirmediğini bilmez. Ama şu an sadece içinde acı vardır.
Olaylardan sonra Dina ile birlikte küçük bir çiftliğe yerleşip Jesse'den olan çocukları J J ile sıradan bir hayata başlarlar. İlk bakışta huzurlu geçen günlerin altı boştur. Ellie halen Joel'un ölümünü kabullenememiştir. Bir kürek devrildiğinde çıkan sesten bile Joel'un son anına geri döner. Francis Bacon'un dediği gibi intikam arzusu normalde iyileşecek yaraların açık kalmasına sebep olur. Ellie'nin gerçekleştiremediği bu arzu onun saplantısına dönüşmüştür. Ve Ellie bu saplantısı yüzünden her şeyini geride bırakıp tekrardan Abby'nin peşine düşer. Abby ise Santa Barbara'ya ulaşmış, gerçekten de ateş böcekleriyle de irtibat kurmuştur. Hatta onların konum bilgisini bile edinmiştir. Tam da umut yeniden doğmuşken bir köle taciri grubunun eline düşerler. Ellie Santa Barbara'ya vardığında Abby'yi bulur. Zayıf, aç, zincire vurulmuş bir halde. Kaderin trajikomik yanı, genç kadın neredeyse ölmek üzeredir. Eğer Ellie, Abby'yi hiç aramamış olsaydı muhtemelen kendi kendine ölecekti. Ama bu Ellie için yeterli değildi. Ona son kez meydan okur. Zaten nefretten tükenmiş, köle tacirleri yüzünden ağır yaralanmış Ellie'nin ayakta duracak hali yoktur. Baygın haldeki Lev'i tehdit ederek dövüşmek istemeyen Abby'yi dövüşmeye zorlar. Oyunun bu anında oyuncu olarak kontrolcüyü elinizden bırakmak istersiniz. En azından ben öyle istedim. Çünkü bu iki karakterin artık daha fazla acı çekmesine dayanamıyordum. İntikamın her şeylerini tükettiği, dalgalara karşı bile güçsüz kalan bu iki genç kadının hikayesi yüreğimizi burkar. Onların acılarına ortak olursunuz. Empati kurarsınız. Keşke birbirlerini anlayabilseler dersiniz. Çünkü başka bir hayatta çok yakın arkadaş olabilirlerdi. Savaşçı ruhları, çocukça tarafları, arkadaşlarına verdikleri değer, dünyaya karşı duruşları hepsi o kadar benzerdi ki. Ama hayat onları bu noktaya getirdi. Ellie dövüşte parmaklarını kaybeder. Bu onun öfkesini daha da büyütür. Sonunda Abby'yi boğmaya başlar. Sonra aklına bir anda Joel gelir. Bu sefer onu kaybettiği an değil de onun verandada oturmuş gitar çalarkenki halini hatırlar. Ve Abby'yi serbest bırakır. Zor olanı yaparak intikamından vazgeçer. Peki ama neden? Oyun buna apaçık bir cevap vermeyerek yanıtı bulmayı bize bırakır. Ellie, Joel'un ölüm anını değil onunla geçirdikleri bir akşamı hatırlar. Nefretin değil, sevginin ve umudun olduğu bir anıyı. Belki bu anıyı kirletmek istemez. Joel'un tanıyıp sevdiği Ellie'yi öldürmek istemez. Zaten çok şey kaybetmiştir. Arkadaşlarını, Dina'yı, evini, Joel'un ona öğrettiği gitar çalabilme kabiliyetini, intikamını alsa bile Joel artık geri gelmeyecektir. Ve bu nefret döngüsü yine bir şekilde devam edecektir. Ellie de bence bunu istemez ve zor olanı yaparak vazgeçer. Tüm bunların üstüne bir de içindeki zedelenmiş insanlığını da yitirmek istemez. Eğer onu da kaybedersek bizden geriye ne kalırdı ki?